Tabii ki de kollarım çok dikkat ediyordum ve aslında en çok beni etkileyen el terlemesiydi. Bu tamamen geçti. Yani bazen hatta kuruyken kardeşime diyorum ki yok hala ıslak, hayır diyor kuru. Hani psikolojik olarak bunu bile kabul etmem çok zor. Ama aslında kuru.
Evet. Şeyden, ameliyattan sonra mı oldu bu?
Evet, mesela şöyle bir durum.
Elin bakıyorsun kuru ama sana ıslak gibi gelir.
Evet, içinde şey hissediyorum hani ıslak diye ter.
Terli gibi gelir. Ter. Evet.
Ee, arkadaşıma, kardeşime kolumu veriyorum diyorum bir bak ıslak mı diyor. Hayır ya kupkuru. Ben diyorum hayır olamaz. Hatta böyle kendimi e, nasıl diyeyim kandırmaya çalışıyordum artık sakinleş, terleme yok diye.
Evet.
Ama sonradan alıştım tabii.
Evet. Peki koltuk altı nasıldı?
Koltuk altı kupkuru. Yani orada hiç problem yok.
Kupkuru. El de kupkuru.
Evet, elde kupkuru.
Ayakta hafif bir akma var.
Ee, ayakta aslında bence hiç yardım etmedi. Çünkü ayağım eskisi gibiydi.
Evet.
Ee, İlk önce şunu diyeyim, bu her insanın özgüvenini çok etkiliyor. Ee, Daha sakin e, olmaya başladım ve gerçekten artık bile bunu düşünmüyorum. Ee, Eskiden mesela terli olduğu için sürekli el terlemesini düşünüyordum. Şu an kuru olduğu için bazen bile aa evet kuru diye geçiyorum.